Yeriz yeriz.
İtirazım var bu yalan dolana. Benim bu dertlere ne zorum var ki. Tut bu yakamı bırakmıyor.
Benim mutlulukla ne zorum var ki bana cehennemi aratmıyor. Bana cehennemi aratmıyor.
Benden aşağı hissediyorsun ama.
Aha.
Ah. Çünkü
Dur ben bakayım.
Sen bakma, <laughs> bakma ne yapıyorsun?
Dur dur dur.
Tamam his var tamam.
Heh, tamam. Dışarıda şey yapayım. Kızlara haber vereyim bir saniye.
Hadi Hazel'i yollayalım biz çıkalım.
Hazel'i mi yollayalım?
Abi şu lazım olursa ararsın uyanığımız.
Merak etmeyin kalkıyor hanımefendiler. Bir. Kalmadı diye tahmin ediyorum.
Ne yapıyorsun oğlum? 3 ağzı 3 kulağım veriyorsun.
Yo, standart.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Beyler balık ekmek yiyor musunuz?
Yok yok, teşekkür ederim.
Çavuş ısmarlıyor.
Çavuş ısmarlıyorsa yerim.
Tamam. Sen Kerem?
Yok yok, adam ne kazanıyor ne ısmarlıyor zaten ya. Boş ver, cebinde kalsın.
200 bin liralık motor var. 20 bin kazanıyor.
1,5 istiyorum ben, 1,5 ekmek.
Nedim hanginiz?
Kerem hanginiz arkadaşlar?
Buyur benim canım.
Efendim benim.
Kerem yani canım benim 1,5 neyini yiyeceksin 1,5 ekmeği, ben onu anlamadım.
Ya şimdi sizin bu memurunuz gelmiş burada size bir şeyler kitlemeye çalışıyordu.
Ne alakası var?
Öyle şeyler. Kolay gelsin.
Hakkını helal et ya. Çocuk çok kötü.
Estağfurullah abi, estağfurullah, ne hakkı.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben bu çocuğu unuttum ya. <laughs> Ora beklesin artık değil mi?
Abi telefon açık kaldı abi.
Telefon mu açık kaldı? Ananı açık.
Abi telefon açık kaldı.
<laughs> Nasıl açık kaldı? Kardeşim.
Efendim abi.
Şimdi olanı söylüyorum ben sana.
Evet abi.
Daha vakti ya, ben acil ona gideceğim o yüzden ya.
He, anladım abi, sıkıntı yok abi.
Biliyorum ya bu aileye.
Hala boş yapıyorsun oradan.
Kardeş vacip mi?
Git tezgahtan soda al da iç.
Dur, bekle. Tamam çekmişim güzel.
Niye soda?
Aslanın ağzı biraz açık çıkmış ama olsun.
Niye soda?
Aslan ağzı.
Bazı şeyleri hazmedemiyor sanki
Aslan ağzı.
Oy.
Siktir orada sikimin oğlu.
Oy.
Ne diyorsun lan yarramın evladı?
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Abi o ne küfürdür?
Bak bu ağırdı.
Fatih geliyor Rodrigo abi. Rodrigo abi. Fatih geliyor.
Ah!
Yavaş yavaş.
Kerem bana ihanet edeceğini hiç beklemiyorum.
Oğlum ne yani?
Lanet olsun lanet olsun şerefsiz köpek buraya gel.
Ne açıyorsun pislik kaçtı yine.
Birader ya adam burada fenalaştı görmüyor musun?
Hadi dur artık ne olur dur.
Adam fenalaştı bir saniye. Ya, <laughs> yanlış yanlış.
Şöyle bir bırakayım.
<laughs> Yanlış.
Şimdi seni de ezecek.
Ha. Ne oldu lan?
İyi mi? İyi yani ne yaparım.
Vallahi iyiyse iyi kardeşim.
Abi aşkım nasıl olur mu? Oğlum aşkım yengemiz bizim, manyak mısın sen?
Benim
Bu nasıl kelime? Söyleme. Ceyhun söyleme. Abi Mayra'yı kaçır. Hemen kaçırayım. Kerem Cenk Cengaver konuşuyor.
Dinliyorum.
Mükremin abi bana vurdular.
Kim vurdu oğlum sana?
Ökkeş dedi abi. Kerem ne düşünüyor acaba? Yavuz var, Aslan var, Rodri var, Şahap amca var, Efecan Bey var, Beço var, Mia yengemiz var, Eylül yengemiz var, Aşkım yengemiz var, Saru abimiz var, Mükü abimiz var, Altan abimiz var, Kerem. Kerem nerede? Hani ayrıydık? Demek ki ayrı değilmişiz. Demek ki ayrı değilmişiz.